Sosyal bilgiler testine geçiyoruz. Tüm insanlar biriciktir. Herkesin kendine özgü dış görünüşü ve davranışları vardır. Bu özellikler bizim bireysel farklılıklarımızı oluşturur. Buna göre aşağıda verilen özelliklerden hangileri fiziksel özelliklerimiz arasında gösterilmez? Ee, boyumuz evet, saç rengimiz evet, ağırlığımız evet, yaşımız hayır. Kim olduğumuzu kanıtlayan, hakkımızda bilgi veren, bizi tanıtan resmi belgeye kimlik denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kimlik olarak kullanılamaz? Sürücü belgesi kullanılır. E, kimlik kartı zaten kullanılır. Pasaport kullanılır. Banka kartı kullanılmaz. Doğru cevap D şıkkı. Üçüncü soru. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri kimlik kartında bulunur? bir. Adı soyadı evet. T C kimlik numarası evet. Baba adı evet. Doğum yeri evet. Dede adı hayır. Meslek hayır. dört ve altı dışında hepsi bulunur. bir, iki, üç, beş. bir, iki, üç, beş yani B şıkkı. Teknolojinin ilerlemesiyle nüfus cüzdanı yerine yeni kimlik kartı kullanılmaya başlandı. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yeni kimlik kartının arka yüzünde bulunan çip yani yonga bölümünde bulunur? Cinsiyetimiz, uyruğumuz, kan grubumuz, anne adı, çocuklar kan grubumuz yüklüdür oraya. Ve parmak izimiz. İlerleyen zamanlarda daha çok bilgi yükleyeceklerdir oraya. Yongaya yani çipe. Zeynep'in yaşadığı olayların kronolojik olarak sıralanması aşağıdakilerden hangisidir? Mart iki bin on birde yürümeye başladım. yedi Nisan iki bin onda İstanbul'da doğdum. Eylül iki bin on yedide on yedide birinci sınıfa başladım. iki bin yirmi yılında dördüncü sınıfa gidiyorum. iki bin, Eylül iki bin on altıda anaokuluna başladım. Tam tarih verdiğine göre kronolojik sıraya koyalım. iki bin on en eski tarih. O zaman ikiyi en başa koyacağız. Sonra e, iki bin on bir yani birin, bir, ikiden sonra bir gelecek. Sonra iki bin on yedi, on altı, iki bin on altı yani beş ve sonra iki bin on yedi üç, en sonunda iki bin yirmi dört. iki, bir, beş, üç, dört. iki, bir, beş, üç, dört doğru cevap B seçeneği.
Bir kişinin kendisini başkasının yerine koyarak olayları onun bakış açısıyla bakmasına ne denir? Tabii ki empati denir çocuklar. Semra öğretmenin cümlesindeki boşluğa aşağıdaki kelimelerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevap C şıkkı empati. Yedinci soru. Aslı, Beyza, Arda ve Emre okulun bahçesinde oyun oynayacaklardır. Aslı seksek, Beyza ve Arda körebe, Emre ise saklambaç oynamak istemektedir. Daha sonra körebe oynamaya karar verirler. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Her zaman kendi düşüncelerimizi kabul ettirmeye çalışmalıyız. Bakın burada Aslı seksek, Beyza ve Arda körebe, Emre ise saklambaç oynuyor. İki kişi körebe oynamak istiyor. Bir kişi seksek, bir kişi de saklambaç oynamak istiyor. Sonunda da körebe oynuyorlar. Yani iki kişinin istediği oyunu seçiyorlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Her zaman kendi düşüncemizi kabul ettirmeye çalışmalıyız. Hayır, kesinlikle yanlıştır. Herkesin farklı duygu ve düşünceleri olabilir. Evet, hepsi farklı bir oyun oynamak istemiş. Farklı fikirleri hoşgörüyle yaklaşmalıyız. Bu da doğru. O zaman iki ile üç doğrudur diyebiliriz. Yukarıda verilen Mustafa Kemal'in kimlik bilgilerinden hangisi yanlıştır? Doğum yeri. Bakıyoruz doğum yerine ne yazıyor? Selanik. Yanlış. Anne adı Zübeyde. Doğru. Değil mi? Baba adı Ali Rıza. Doğru. Doğum tarihi bin sekiz yüz seksen bir. Doğru. Hangisi yanlıştır? Sadece bir yanlış. Mert ve Enes dört A sınıfında okuyan, aynı sırada oturan, birbirinden hiç ayrılmayan iki arkadaştır. Mert okulda açılan müzik kulübüne, Enes ise satranç kulübüne katılmıştır. Mert ve Enes'in farklı kulüplere üye olması aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir? İlgi duydukları alanların farklı olması, ekonomik durumlarının farklı olması, fiziksel farklılık, duygusal farklılık. Enes satranca ilgi duyuyormuş. Mert ise müziğe ilgi duyuyormuş. Bu yüzden ilgi alanları farklıdır diyebiliriz. Dokuzuncu soru. Onuncu soru. Bazen insanlar bizden farklı düşünebilirler. Bizden farklı düşünenlerin fikirlerini dinlemek onlara karşı hoş, hoşgörülü olmanın gereğidir. Aşağıdaki davranışlardan hangisi hoşgörü örneği değildir? Bize çarpan bir arkadaşımızın özrünü kabul etmek. Bu bir hoşgörüdür. Başka bir oyun grubunu tercih eden arkadaşımızı saygıyla karşılamak. Bu da hoşgörüdür. Bizimle sırlarını paylaşmak istemeyen arkadaşımıza küsmek. Bu hoşgörü değildir çocuklar. Küsmemeliyiz. Sırlarını paylaşmak istemeyebilir. Bunu anlayışla karşılamalıyız. Oyun oynamak istemeyen arkadaşımızı anlayışla karşılamak. Doğru cevap C.